Dikey kesiti çember biçiminde olan bir iş makinesi lastiği, derinliği 40 cm, boyu 120 cm, dikey kesiti dikdörtgen biçiminde olacak şekilde oyulmuş bir altlığa, yani şu bölge dikey kesiti dikdörtgen olacak şekilde deniyor. O halde ben bu iki noktayı birleştirirsem burada dikdörtgen meydana gelir. İş makinesinin dikey kesiti de bir çember. Bu çemberin yarıçapı isteniyor. Şimdi merkezle bu bölge kiriş olduğuna göre, bu da teğet olduğuna göre merkezle teğetin değdiği noktayı birleştirdiğimde 90 derecelik açı meydana geliyordu. Bu iki doğru birbirine paralel. O halde burası da 90 derecedir. Yarıçap lazım bize. Evet, şöyle bir yarıçap uzunluğu oluşturursak sonuca gitmeye çalışacağız. 120 olduğuna göre bu kenar 60-60 diye ikiye bölünür. Buralar da öyle 60 uzunluğundadır. Bu uzunluk 40 olduğuna göre burası da 40. Hatta bu bölgede 40 elde edilir. Üste kalan kısma x dersek eğer x artı 40 uzunluğunda oluyor yarıçap. O halde buraya da x artı 40 yazabilirim. Çünkü bu kısımda yarıçaptır. Burada oluşan dik üçgenden yararlanalım. Dik üçgende her zaman olduğu gibi Pisagor bağıntısını yazarsam dik kenarlar x ve diğer dik kenar 60'ın karesi 90'ın karşısındaki x artı 40'ın karesine eşit olacaktır. Evet, denklemi biraz düzenleyelim. X kare artı 60'ın karesi 3600. Bu tarafta bir parantezin karesi söz konusu. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katından 80x ve ikincinin karesinden 1600 elde edilir. Sağ ve solda bulunan x kareler birbirini götürür. 3600 eksi 1600 olarak geçeceğinden bu sol tarafa 3600 eksi 1600'den 2000 elde edilir. 80x 2000 eşittir. Sıfırlardan birer tanesini sadeleştirelim. Burada da yine sadeleştirme yapalım. 200 bölü 8 25 olarak bulunur. Bizden istenen yarıçaptı. X'i 25 bulduk. X artı 40 lazım. 25 artı 40 65 olarak elde edilir.